Anadolu'nun uçsuz bucaksız verimli ovalarına bak. Binlerce yıldır binbir emekle yetiştirilen dünyanın en iyi buğdaylarını göreceksin. Buğdaya bak. Bilgi, birikim ve teknolojiyle onu lezzete dönüştüren anıyı göreceksin. Anı makarna. Ekmekten makarnaya birçok geleneksel gıdanın ham maddesi olan buğday, binlerce yıllık hikayesinde Anadolu'yla özdeşleşmiştir. Makarna yapımında kullanılan durum buğdayının Anadolu'da bol miktarda yetiştiriliyor olması, buğdaya dayalı diğer gıda ürünleri yanında Türkiye'nin makarna konusunda da oldukça gelişmesine ve ilerlemesine ön ayak olmuştur. Türkiye'nin en köklü ve modern bisküvi ve atıştırmalık gıda tesislerine sahip Anı Bisküvi Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, sanayi kenti Karaman'daki yeni yatırımı olan Anı Makarna Fabrikası'yla dünya sofralarına lezzet katıyor. İç Anadolu'nun sert durum buğdayından dünyanın en kaliteli makarnalarının üretildiği Anı Makarna Fabrikası, günde 300 ton ve üzeri üretim kapasitesine sahip bulunuyor. Bütün makine ekipmanları Avrupa'dan temin edilen entegre fabrikada el değmeden tam otomatik sistemlerle üretim yapılıyor. Anı makarnada sert buğday makarnaya dönüşürken birçok safhalardan geçerek paketli hale gelmektedir. İlk aşamada buğday kalite kontrolünden geçirildikten sonra silolara alınır. Oradan değirmen silolarına gönderilen buğday suyla tavlanır, öğütülerek irmik ve kepekten ayrılır. Sarı parlak renkli hale gelen irmik suyla karıştırılarak mikserlerde düzgün bir hamur yüzeyi elde edilinceye kadar yoğrulur. Oluşan hamur şekilleri kurutulur ve soğutmaya alınır. Silolarda dinlendirilen makarna, el değmeden kesme makinelerine gelerek istenilen gramajda paketlenir. Anı makarnanın hijyen ve lezzet öncelikli üretim tesislerinde 7'den 70'e herkesin damak zevkine uygun üretilen makarnalar sadece 8-9 dakika içinde pişirilerek servis edilir. Anadolu'nun eşsiz lezzetteki binlerce yıllık durum buğdayından üretilen Anı makarna, diğer Anı markalı mamuller gibi hayata tat katmaya devam ediyor. Makarnada lezzetli bir anın olsun. Anı makarna.